Mavişciğim, annene de vereceğim birazcık. Lan ben kesip koyayım lan önüne. İnsan der gık gel bir kaka da sen ye diyeyim. Vereceğim bana da. Sen kendi karına vermiyorsun ki bana. <laughs> Vereceğim. Maviş, geçen sana çikolata vermiştim ya. Hadi onu geri ver bana. Şşt. Lan. Dün benimle beraber yiyordun ama. İşine gelince vermiyorsun değil mi? Evinde dolu lan. Şu kutunun içine kim bilir neler stokluyorsun sen.
Sultanım.
Efendim.
Bak sana ne yaptım ellerimle aşkım.
Ne yaptın?
Al ye hadi. Al.
Çocuk muyum ya, beni bunlarla kandırıyorsun? Tamam yapıyorsun, anlıyorum, emek veriyorsun ama sıkıldım artık ya, altın gibi bir şey al bana, altın bilezik al mesela.
Sen de hiç değer kıymet bilmiyorsun ya. Yapmıyorum bir daha sana. Ne halin varsa gör.
Ha gitmiş tamam. He çok beğendim diyeyim de bana bir daha yapma deme. Şuna bak ya. Böyle diyeceğim ki yapacaksın bir daha bana. Bakalım bugün neler yapmış. Hmm, şu tatlıdan yapmış, bunu seviyorum ben. Abiş oğlum bu sefer sana vermeyeceğim. Sakın benim şeyimi yeme bak.